Herkes yerinde. Tamam.
Neden uyanıyorum ben ikide bir ya?
Hadi inelim. Yemek hazırmış.
Doğru dürüst yapın şu ilaçları.
Hadi yemeğe.
Bak bir daha uyanırsam seni doğrarım. Bütün bunları kopartıp senin doktorunu da doğrarım. Aç şu camı. Aç dedim, boğuluyorum. Şu camı aç, boğuluyorum.
Buraya girmeyin lütfen.
Tamam çıkıyorum. Tamam çıkıyorum.
Sen kimsin?
Gülağa Kozanoğlu. Havin'in babasıyım.
Çabuk güvenliği çağır, çabuk çabuk, çaktırma fazla, çabuk. Hastaneye nasıl girdiniz?
Anneniz kızımın yanında kalmama izin verdi.
Durun bir dakika. Durun bir dakika. Aa! Annem sizin kızınızı doğramak için aradığınızı biliyor mu ha? Oturtun şuraya.
Haber ver. Peki.
Anneme haber verin çabuk. Kıpırdama, otur orada. Gözünü ayırma. Kaçmaya falan kalkmasın sakın.
Amca? Ne oldu? Merhaba. Siz damat bey misiniz?
Evet. Beğendin mi? Aslında daha yakışıklıyımdır ama.
Bir yeriniz ağrıyor mu?
Nerem ağrımıyor ki?
Siz bir de Havin ablamı görseniz öylece yatıyor. Bir tek nefes alıyor.
Ne güzel işte bak, kızın komada. Vurmana gerek kalmadı. Seni ölünceye kadar hapiste kalmaktan kurtardı bu kaza.
Niye böyle konuşuyorsunuz? Amcamı niye üzüyorsunuz? Ne vurması? O Havin ablamı bulup dizlerine kapanmak için günlerdir arayıp duruyor. Bir af dilemek için kendine gelip gözlerini açmasını bekliyor kapısında. Hem de uyumadan, yemeden, içmeden.
Ne arıyor bunlar burada? Odalarına götürün çabuk. Anlaşmamız böyle değildi Gül Ağa. Çabuk.
Dur anne. Dur anne, onların bir suçu yok, ben çağırdım. Ah!
Seni kimse bir daha rahatsız etmeyecek. Nasılsın?
Beni abine götür. Yoksa buradaki her şeyi kopartacağım. Hastaneden de çekip gideceğim. Ah! Ah!
Buraya bakın. Buraya bakın.
Demek onu vuracağını sanıyordu Havin ablam.
Ne sansın be yavrum? Benimle ilgili tek hatırladığı şey anasını vurduğum.
Kendine bir gelsin, anlatırız amca. Ben bu insanları hiç sevmedim ha. O kadın çok korkunç. İyilik yapıyor gibi konuşuyor ama sanki böyle... Sanki yakıştırmıyor bizi kendisine. Bir fırsatını bulsa bizi de Havin ablamı da sokağa koyverecek gibi.
Ne yapalım kızım? Canımız kanımız ellerinde. Ne yaparız? Nereye gideriz? Kız komada. Ne yapsalar boynumuz kıldan ince.
Açın çadırı.
Olmaz Baran.
Onun içinde Havin yok. Yaşıyor diye beni günlerdir uyutuyorsunuz.
Baran tamam. Düzelecek. Düzelecek. Derin nefes al. Derin nefes al. Odaya götürün. Odaya götürün. Dayanabilecek hale gelir gelmez ameliyatlara başlayacağım.
Öyle güzeldi ki.
Biliyorum. Biliyorum. Merak etme, yine öyle olacak. Sen şimdi kendini düşün. Toparlan ki ona destek ol. Hı?
Burası.
İşte burada. Baran ne oldu sana oğlum böyle ha?
Ya abi ya.
Ya tamam lan işte geldik. Merhaba Kumru abla.
Hoş geldin Cemal. İyi ki geldin, delirmek üzereyim artık.
Ya arkadaşım nerede dağıttın böyle kaportayı? Bu da senin hanım mı? Biraz kilolu galiba ha? <laughs> Ya tamam sus be, ne ağlıyorsun öyle? Salya sümük haline bak.